Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şöyle tatlı limonla başlıyoruz arkadaşlar. Tatlı limon olur mu demeyin, oluyor. Mis gibi harika güzel, bayağı da şekerli limon arkadaşlar. Biraz daha yuvarlak oluyor tabi diğer limona göre. Evet, tatlı limon rengi aynı, kokusu çok farklı, hoş bir kokusu var. Hemen dip kısmında da ekşi limon var arkadaşlar. Şimdi daha yakından göstereceğim az sonra. Evet, arkadaşımın daha önce karanfillerini çekmiştim. Karanfillerin açtığı mevsim. Şimdi çeliklerinden dikmiş, budama yapmış. Şimdi çok kötü hali ama arkadaşlar inşallah yaza yine harika güzel çiçeklerini çekeriz. Evet, Meral arkadaşıma geldim. Biraz oturduk, biraz çay içtik. Aslında amacım çarşıya çıktım, fatura ödemekti. Fatura ödedim ve tekrar dolmuşa binip arkadaşımın yanında buldum kendimi. Evet, şöyle güzel, harika güzel. Aloe vera çok güzel büyümüş. Evet, bu da hemen aynı ağaca aşılanmış ekşi limon arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim. Ekşi limon. Ve hemen burada mavi hindibanın aşılısı arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Evet, mavi hindibanın aşılısı bu. Yaz kış sürekli oluyor. Tohumundan tekrardan çoğaltıp üretebiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada bol bol ısırgan ve boncuk otu çıkmış ama aslında tere ekilmiş buraya. Şöyle göstereyim. Bu tarafta da rokalar var. Roka ekilmiş. Ve yine burada ekşi limon ağacı. Arkadaşlar hem şunu söyleyeyim hemen size. Taze filizinden limon yaprağı çayı yapabilirsiniz. Harika güzel oluyor, misler gibi kokusu. Limonata gibi oluyor ama sıcak. Kış aylarında içimizi ısıtacak ve bağırsakları hareketlendirir. Fazla içerseniz de müsil vazifesi görür arkadaşlar. Kabızlık çeken arkadaşlarım için söylüyorum. Göğsü yumuşatır, ferahlatır, akciğere ve harika güzel birçok şifaları var. Evet, geldik şurada zeytinlere arkadaşlar. Zeytin yaprağı birçok şifası var. Çayını yapabilirsiniz. Zeytin yaprağı sirkesi yapabilirsiniz. Tentürdü de yapılıyor ama arkadaşlar ben daha hiç denemedim ama deneyeceğim inşallah nasip olursa. Ama kolesterole, Akciğer hastalıklarına, birçok hastalığı var. Şeker hastalığına günlük birkaç yaprak taze alıp böyle yapraklarından çayını yapabilirsiniz. Hemen gelelim şurada ısırganlara dedik. Az önce ısırgan dedik. Isırganın da kanı durultucu özelliği var. Soğuk algınlığına, öksürüğe, birçok hastalığa şifası var arkadaşlar. <clears throat> Evet, burada yeşil soğanlar. Hemen şurada ısırgan demişken ısırganın burada büyükleri var. Ve burada tavukları var arkadaşımın. Çiçeklere de geçeceğiz aslında arkadaşlar az sonra. Evet, şöyle bahçeyi gösterelim. Arkadaşımın evi, bahçesi, kendisi gibi her şeyi ekmiş, çok güzel, marifetli, güzel arkadaşım ve eşi Mustafa abi. Emeğine sağlık, çok güzel bahçe ekmişler arkadaşlar. Az önce ben video çekerken yukarıya doğru tırmandı. Evet, burada tavuklar yem bekliyorlar galiba. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Evet arkadaşlar, şurada hemen ebegümeci de gördüm. Geçenlerde dolaptan ıspanak diye çıkardım ben derin dondurucudan ama börek yaptım. Sonra baktım ki tadı ıspanak tadına benzemiyor. Farklı bir tat ama sonra aklıma geldi ki ebegümeci böreği yapmışım. Çok lezzetli olmuş. Dedim bundan sonra ilk defa yaptım ebegümeci böreğini. Dedim bundan sonra yapacağım ebegümeci böreği. Burası da tamamen ısırgan dolu. Ve zeytin yaprakları harika güzel. Ve arkadaşımın bahçesi. Evet, gelelim burada telgraf çiçeğine. Burada çok güzel olmuş. Hemen mutfak penceresinden gözüküyor. Çok güzel olmuş burada görünümü. Hemen burada da arkadaşlar kılıç çiçeği. Mustafa abimiz böyle çoğaltmış, üretmiş. Evet, peygamber kılıcı. Evet, bunu ben vermiştim arkadaşıma. Çok güzel olmuş, büyüyor. Kalanşo ve kalonşo hepsi tomurcuk, hepsi çok güzel açacak inşallah. Benim balkonumda bu sene böyle yoğun kalonşo açmaz ama inşallah nasip olursa arkadaşımın bahçesinden çekerim arkadaşlar.
Evet, çilli begonya. Yine peygamber kılıcı ve harika güzel yaprak güzeli. Yaprak güzeli çok güzel olmuş ama büyümüş. İki türü var burada galiba. Çok farklı. Hemen şurada alacalı yapraklısı. Burada iki saksı var. Evet, yine burada çilli begonya ve kalonşo. Arkadaşlar havalar o kadar güzel ki burada. Hala güzel reyhanlar, fesleğenler daha burada var. Az sonra da kekik göstereceğim zaten. Bu mevsimde bile Osmaniye'de kekik var. Bu da lavanta. Lavanta ve atlas çiçeği bir kısmı kurumuş ama diğer kısmı kendini kurtarmış. Evet, cam güzeli. Hava şartlarından dolayı yapraklarını döktü ama bahara inşallah güzelleşecek. Evet, burada mor yonca, süs yoncası var. Kış aylarında yapraklarını tamamen bitirir. Hava şartlarına göre eğer sıcaklık uygunsa bitmez arkadaşlar. Tekrardan yeni güzel yapraklar çıkartır ama havalar soğuyunca böyle yaprakları kötü oluyor. Bitiyor ve tekrardan yeni yapraklar çıkartıyor. Çünkü rizonlu bir bitki. Evet arkadaşlar, bunun ismini geçenki videomda söylemiştiniz ama ben yine unuttum. Hatırlarsam inşallah <laughs> videoya yazarım. Evet, burada güzel yoğun tomurcuklu kalonşolar ve burada kekik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, kekik. Bu dağ kekiği arkadaşlar. Kökünden çekilip buraya dikilmiş dağ kekiği. Sürekli yaz kış kekik bulunuyor. Evet. Bunun yaprağı çok farklıymış ama tomurcuğu daha henüz yok. Şurada hemen küçük bir tane varmış. Evet, bunlar yıldız kalonşo. Bu kırmızı kalonşo. Yine ben vermiştim. Evet, bunların hepsi renkleri belli olacak. Bunların hepsinden aldım diktim arkadaşlar. Bu da şu anda her çiçekleri yok ama böyle tohuma vermiş artık. Biz burada kolonya çiçeği diyor ama arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kolonya çiçeği misler gibi kokar. Bunun bir farklı ismi daha vardı ama şu anda Melisa çiçeği miydi arkadaşlar? Hatırlamıyorum şu anda. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim ama biz burada Osmaniye'de kolonya çiçeği diyor. Misler gibi etrafa geceleri kokusunu salıyor. Burada da tohum olmuş şimdi şu anda.
Şöyle. Evet, hemen burada Kalanşomangini ve burada da melek kanadı çok güzel olmuş, büyümüş ve hemen şöyle yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Ve harika güzel atlası, arkadaşımın atlası. Hemen burada şeker begonyası. Şeker gibi açmışlar. Bu da kış ortancası arkadaşlar. Kış ortancası kış aylarında açıyor. Ve burada ipek çiçeği. Ve burada da hoya çiçeği. Kocaman olmuş, büyümüş. Arkadaşım çok güzel bakmış. Arada bir şeker veriyor arkadaşlar. Şeker çok iyi gelir. Bu arada çiçeklerimize gübre vazifesi görür. Hemen şurada minicik saksıda bakar mısınız? Biri büyük saksıda, biri minik saksıda. Bu yanındaki minik büyüğüyle beraber neredeyse yarışıyor. Yarıdan fazlasını geçmiş. Bunların uç kısımlarını ellediğiniz zaman uzamaz arkadaşlar. Ucuna dokunmamanız gerekiyor. Hemen şuradaki taze filizine dokunmamanız gerekiyor. Yoksa uzamıyor. Tekrar yanından o küsüyor oradan. Tekrar yanından filiz verip oradan uzamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izleyen arkadaşlarım için çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Ve şimdilik bu kadar diyelim. Şurada paskalya varmış arkadaşlar. Bunu da ben vermiştim arkadaşıma. Paskalya çiçeği. Mevsimi gelmedi. Daha mevsimi gelirse inşallah açacak. Evet. Abonelikler ücretsizdir dedik. Ücretsiz abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Bugün böyle bir çarşıya çıktım ve buraya da kaçamak geldim. Şimdi evime döneceğim geri tekrar. Gitmeden önce de arkadaşımın videosunu, çiçeklerinin videosunu tekrar çekeyim, size göstereyim istedim. Daha önce de çekmiştim. Evet, şimdilik bu kadar. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve İnşallah başka videomda tekrardan görüşürüz ve kanalımı, videomu paylaşırsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Çiçek, böcek, emoji de eklerseniz yorumlar kısmına çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.